Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Nereye geldik?
Denize.
Evet dedi. Merhaba Özdemir. Terliklerini giydin mi?
Ay ayağım yandı.
Terliklerini çıkartmamış bile. Hadi gelin terliklerinizi giyin. Kerem hadi Özdemir. Özdemir. Al arkadaşlar Özdemir kaçtı. Evet Özdemir geldik şimdi denize. Aa, pantolonunu mu toplayacağım? Oğlum fazla gitme bak. Aa. Hani senin simitin nerede? Hadi gel simitini şişirelim. Gel gel simitini şişirelim gelelim. Hadi gel bakalım. Hadi gel. Simit nerede? Gel simitini bulalım. Gel gel anne terliğini giysin. Hadi gel simitini şişirelim gel. Aa bak orada bir tane var gel. Gel gidip biz de senin simitini şişirelim tamam mı anneciğim? Sonra gelirim yine tekrar. Evet gel Büşra getirdi. Büşra gel, Özdemir de ikiniz beraber içine girebilir misiniz? İkiniz beraber içine girebilir misiniz?
Evet, gel gel ikimiz girelim.
Gel suya katalım önce. Ver bana. Özdemir bekle beni. Büşra sen de bekle. Hadi gelin. Özdemir bekle. Ay! <laughs> Özdemir gir iç gel. Şöyle katayım. Büşra sen de sıkışabilir misin? Gir içine bakayım.
Ay.
İkiniz beraber. Soğuk mu?
Evet zor.
Büşra gir. Altından gir şöyle. Ya da yukarıdan da birin. İkiniz bir sıkışın. Ay Özdemir düşüyor da.
Ben düşeceğim.
Özdemir hadi bin bakalım. Ali Kerem sen Özdemir. Büşra gel. Büşra getir bakalım.
Ay dalga var.
Tamam gel yaklaş, Özdemir'i de koyalım içine. Özdemir çıkar kollarını bakayım. O da aa olmuyor Büşra Naz. Özdemir gel simiti yakala. Gel Özdemir'i koyalım içine gel.
Al bakalım.
Gel bakalım. Hop. Tut bakalım. Hadi gel yüzelim şöyle seni biraz yüzdür.
Islak ıslak al.
Büşra dikkat sen bekle. Şey de gelsin Ali Mahir de gelsin beraber yüzün tamam mı?
Arkadaşlar.
Ben Özdemir'i yüzdüreyim biraz. <laughs> Yakala kendini. Özdemir gidiyor. <laughs> Ay soğuk değil mi? Evet beraber yüzüyoruz arkadaşlar. Büşra da orada.
Geldim.
Evet gidiyoruz. Derine gidelim mi?
Teyze.
Efendim?
Ben derine gelemem.
Tamam ben seni şey yaparım getirtirim tamam mı? Bak Ali Mahir'le simiti yok mu onların da? Özdemir senin oyuncakların nerede anneciğim? Bak biz senin oyuncaklarını getirmedik. Ne yapacağız? Hadi zıpla. Pup.
Benim de casibitim var. Benim de casibitim var.
Bakayım. Evet.
Şişiriyor.
<laughs> Ben de geleyim mi yanına? Aa, içine düşeceksin anneciğim, dur. Heh. Heh. İyi mi?
İyi.
Oğlum güneş kremi sürmedik yüzüne, unuttuk. Olamaz. Tamam, bırakırsam yere düşersin anneciğim. Heh, ayakların yerde kalsın, tamam mı? Aa, Mahirler nerede? Gel Ali Mahirlere bakalım. Çocuklar neredesiniz? Söyle. Özdemir söyle çocuk.
Ben de geldim.
Aa, Büşra'nızın da var. Hadi gel bakalım Büşra Naz. Özdemir ağzını kapat annem, su girer ağzına. Heh.
<laughs> Ay çok eğlenceli.
<laughs> Gel Özdemir'in yanına yaklaş. Gel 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 gel.
Ay, batacaktı.
Gel gel biraz aşağı git.
Aa.
Aşağı in bakalım. Geç geç geç.
Ay ben korkuyorum.
Hadi bana bakın. Mahir nerede?
Orada.
Özdemir sen ne yapıyorsun? Hadi sen de yüz. Aa, ağzını kapat anneciğim. Bak ağzına kaçar su. Heh.
Ay derine gittim.
Büşra Naz değiştirelim mi simitleri?
Değiştirelim.
Çünkü bu Özdemir'e büyük geliyor.
Özdemir al sen bu küçüğünü.
Hadi gel.
Al sen bunu. Sen bunu al.
Gel şu köşeye geçelim Mahir. Gel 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 gel. Hadi çık bakalım. O küçüğe gel.
Oradan. Gel benim gel.
Hadi tut simidini anneciğim. Gel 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 gidelim. Şimdi daha iyi oldu değil mi? Heh. Evet. Şimdi daha güzel. Ay.
Arkadaşlar.
Heh, bak tutabilirsin bununla kendini.
Arkadaşlar ben ayağımı kaldırıp geliyorum.
Gel bakalım. Ne oldu anneciğim?
<laughs> Özdemir dalacak.
Al. Heh, yakaladım.
Ay çok derine gittim.
Seni düzelttim. Aa, bu kimmiş? <laughs> Ali Mahir'miş bu.
Buraya. Ay dalacaktım. Ayağım. Oh.
Yakaladım seni anneciğim. Merak etme, ben seni bırakmam.
Çok iyi ya. Ay çok iyi bu bize geldi.
Aa, Ali Mahir'in uykusu geliyor. Hadi bakalım tinki minkiler.
Ay ben dengeli duramıyorum. Anne gel yarış.
Ay. <laughs> Hadi yanıma kim? Orada bekleyin, yarış yapalım. Git Mahir'in yanına yaklaş Büşra. <laughs> Hazır mısınız?
Evet.
Bir, iki, üç, gelin bakalım. Aa, Büşra kazandı.
Ben de.
Hadi Özdemir yarış yap bakalım.
Yay, kazandım. Ne oldu?
Hadi bakalım yüzün. Ay! Dalgalar geliyor. Dalgalar geliyor.
Hı hı.
Ay bu bize çok iyi geldi değil mi Almay?
Hadi hop. Yakaladım seni. Çocuklar nereye kaçıyorsunuz? Uzaklaşmayın.
Evet.
Hoppa. Hadi Özdemir'i yakalayın. Ay, hadi beraber durun, fotoğrafınızı çekeyim. Yan yana gelin Büşra Naz, Mahir. Özdemir sen de bana bak. Aa, Kerem korkuyor arkadaşlar. <laughs>
Anne korkuyorum.
Hadi bana bakın. El sallayın. <laughs> Ayağım göründü arkadaşlar, ayağım burada. Özdemir. <laughs> Özdemir kıyıya vurdu. Şu an.
İsterseniz bunu çıkartmak
Evet. Ali Kerem hadi gel, ben seni kurtarırım, gel. Ay Özdemir düştü. <laughs> Gel gel gel.
Teyze. Gel şu tarafa doğru gidelim.
Efendim.
Bak.
Vay süper. Özdemir sen ne yapıyorsun anne? Yere mi düşüyorsun sürekli? <laughs> Sürekli yere düşüyor Özdemir.
Wow, çok güzel.
Neredesin Büşra? Kaybolma.
Bak şimdi arkadaşlar ileriye doğru gidelim.
Hadi gidin bakalım. Özdemir dikkat et, tamam mı anneciğim?
Anne gel.
Oğlum uzaklaşma, sen fazla uzağa gidemezsin. Hayır, fazla uzağa gitme anneciğim. Hadi yüz bakalım. Aferin. Ay dalga geliyor. <laughs> Mahir gel, Özdemir yanında dur, fotoğrafınızı çekelim. Hadi Özdemir bana bakın, el sallayın. Hadi el sallayın.
Şimdi ben de geliyorum.
El salla tekrar. Hadi Büşra da geliyor. Büşra oturun. Hadi bana bakın. Herkes bana baksın. Hadi bakın bakın bakın. Aferin. Özdemir sen nereye kaçıyorsun anne?
Hadi ileriye doğru gidelim.
Ay düşüyorsun oğlum. Tamam yakaladım seni. Geldin mi?
Geliyorum. Bye bye. Yürü.